Çocuklar ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz siz ya? Şeref, Defne siz saklambaç değildi bu Şeref, neydi? Yakalama. Hadi bakalım kim yakalayacak? Defne kaç. Kaç bakalım Defne Zeynep. Abin geliyor, kaç saklan. Defne Zeynep saklan, çabuk saklan. Yakaladı seni. Çocuklar sesler geliyor, duydunuz mu arkadan ya? Bir gidip baksak mı acaba, bu neyin sesi?
Havalar çok kötü. Chucky gelebilir mi?
Anneciğim Chucky'nin bizim evimizde ne işi var ya?
Ama havalar kötü mü ya?
Bir gel gidelim bakalım Defne Zeynep sesi.
Ama çok soğuk.
Çok soğuk evet, gelin bakalım Chucky buralarda mı acaba? Şeref, Chucky'nin bizim evde ne işimiz var? Defne Zeynep tut abinin elini. Koş anneciğim. Tut abinin elini bakalım. Hadi gidelim Chucky'ye bakalım. Şeref gel babaannenin odasından bakalım mı? Defne Zeynep girin bakalım buraya. Bak bakalım Şeref, orada bir şeyler var mı camdan ya? Camdan bak anneciğim, bu odada yok. Var mı bir şey? Sesler geliyordu ya.
Evet, camdan birazcık ses geliyor gibi.
Dur bir açayım camı ben en iyisi ya. Dur.
Ben açayım.
Dur bakalım. Aç bakalım. Şeref gördün mü? Gelmiş gerçekten. Demek ki onun sesiymiş anneciğim. Bu da nereden çıktı böyle? Çocuklar hadi salona kaçın, saklanın çocuklar. Eve girer mi acaba Defne, Zeynep, Şeref? Beni bekleyin. Ay camı kapatamadım çocuklar. Beni bir bekleyin. Geliyorum, beni niye çağırmadınız? Beklemiyorsunuz. Camı anca kapadım. Gelecek. Ay Şeref. Şeref kapatma. Ay Allah'tan motor sıkıştı Şeref. Aç. Aç Şeref, motorun kırılacak. Vallahi Chucky gelirse motorunu kırar senin şimdi. Şeref içeri girelim. Şimdi içeri girecek yoksa Şeref aç şu kapıyı Şeref. Aa Şeref açsana anneciğim kapıyı. Chucky geldi diyorum sana. Chucky geliyor. Çok ses yakından geliyor. Şeref, Defne. Açsanıza kapıyı çocuklar ya. Yakından geliyor ses diyorum size. Defne, Zeynep, Şeref açın şu kapıyı. Defne. Aa motorun kırılacak Şeref. Ne yaptın motorun anneciğim? Gelin çocuklar motoru bir kenara çekelim birazcık. Şeref kapıyı tam kapama. Çıkamayız geri.
Bir şeyler koyalım mı?
Aa motorunu geri çekelim. Gel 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 gel. Böyle kalsın motorun. Heh. Tamam Şeref, çok iyi oldu şimdi. Çocuklar saklanın ya. Nereden çıktı bu Chucky? Defne Zeynep. Koy Şeref, o çok hafif ama çok etki etmez. Defne Zeynep bu Chucky de nereden geldi çocuklar ya? Sakla Şeref, sakla. Aa Şeref ne yapacağız şimdi? Sen nereye saklanacaksın? Oturabilirsin ya da bekle bakalım, kapıyı kilitledik, gelmez bence. Defne Zeynep. Defne Zeynep neredesin? Nerelere saklandın sen Defne Zeynep? Ay buradaymış Defne Zeynep. Çocuklar olduğunuz yerden sakın çıkmayın, tamam mı? Ben bir kapıya bakıp geleceğim, bakalım nasıl olmuş kapı.
Aa, motor var. İki tane de sandalye var. Tamam, bence bu kapıyı açamaz ya çocuklar. Sakın çıkmayın, olduğunuz yer çok güzel, tamam mı? Şeref ayakların çok belli oluyor anneciğim. Sakın çıkma. Defne Zeynep neredesin? Heh, buradasın, tamam Defne Zeynep. Şeref olduğun yerden kıpırdama, tamam mı anneciğim? Sakın kapı çalarsa açmayın. Ben de bir yere saklanacağım. Bakalım. Ben de bu perdenin yanına saklanayım. Buradan belli olmaz. Şeref, Defne ne yapacağız şimdi ya? Ya gelirse? <coughs> Ay Şeref, hasta oldum ben de galiba ya. Saklanamıyorum da. Çok yorgunum. Ne yapacağız çocuklar? <coughs> Defne Zeynep sakın çıkma, ayakların görünüyor. Birazcık kenarıya kay Defne Zeynep ya. Şeref sakın ses çıkarmayın, tamam mı? Çocuklar bir şey söyleyeceğim size. Evet Defne, sanki yukarıdan ses geliyor. Galiba yukarıda bu. Yukarıdan mı geliyor acaba çocuklar? Bekleyin.
Yukarıya.
Dur ben bilmiyorum, yukarıdan geldi galiba. Bekleyin, bakıp geleceğim.
Atladım.
Tamam durun çocuklar ya, ben bir bakıp geleceğim. Chucky yukarıdan mı geliyor acaba? Nerede bu Chucky? Bakacağım. Sakın çıkmayın çocuklar olduğunuz yerden. Işığı da açalım. Eyvah çocuklar, Chucky yukarıda merdivenlerde. Nasıl gelmiş buraya Şeref, Defne? Çocuklar, çocuklar bu balkondan mı girdi? Ne yaptı acaba? Bunun burada ne işi var?
Atlamış olabilir mi?
Nereden Şeref?
Balkona atlayıp kapıyı kırdı.
Ay olabilir Şeref, yukarıdan kapıyı mı kırdı acaba? Defne Zeynep çıkın çıkın çocuklar, buradan çabuk çıkın. Gel Şeref, buradan çıkmamız lazım bizim. Yukarıdan aşağıya inecek şimdi çocuklar ya. Ay geliyor, sesler geliyor Defne Zeynep. Hadi çekin motoru Defne Zeynep, yardım etsene abine. Hadi çekin, kapıyı açmamız lazım çocuklar. Kaçın içeri, kaçın. Kaçın Defne Zeynep. Bekleyin, nereye gitsek Şeref gel. Arka odaya kaçalım. Kaç kaç, saklan oraya Defne.
Benim oyun odam.
Koş koş oyun odana gidelim. Defne Zeynep geç oyun odasına. Bekleyin burada, ışığı da açayım ben size. Ben bakıp geleceğim, tamam mı? Burada durun, bekleyin. Çocuklar sakın çıkmayın, beni bekleyin, geliyorum. Nerede acaba, merdivenlerde mi? Çok korkuyorum. Çocuklar merdivenlere kadar inmiş, sakın olduğunuz yerden çıkmayın, tamam mı? Bu nasıl gidecek bizim evimizden ya? Şeref, Defne ne yapacağız şimdi? Çocuklar, çocuklar salona kadar gelmiş. Şeref kapıyı kapattı yine Şeref. Merdivenlere indi anneciğim. Aç Şeref, kapıyı açman lazım ya Şeref. Ne yapacağız? Ben de diğer odaya mı saklansam, ne yapsam acaba? Ben de diğer odaya geçeyim. Ben de burada saklanayım o zaman. Çocuklar bana kapıyı açmıyor ya. Ses geliyor sanki. Salona mı indi acaba? Çocuklar yakından geliyor ses, biliyor musunuz? Bekleyin, bakacağım ben şimdi. Şeref tam da salonun ortasına gelmiş. Ne yapacağız biz şimdi çocuklar? Defne Zeynep ne yapacağız? Saklanın, geri gidelim hemen, tamam mı buradan? Koş koş Defne Zeynep. Dur dur, eli sıkıştı. Defne bizi almadı. Gel bize buraya girelim Defne. Gel bize bu odaya girelim. Gir anneciğim, gir anneciğim, ışığı da açalım.
Yok.
Ne yok? Dartı ne yapacaksın? Aa, abi de geldi Defne Zeynep şimdi yanımıza. Çeki gelecek Defne Zeynep. Kapıyı da kilitledin mi Şeref? Tamam. Hadi çocuklar saklanın, buraya saklanın. Koş. Koş Defne Zeynep, oyuncağını düşürmüşsün buraya anneciğim. Onunla al. Şeref ne yapacağız şimdi? Saklanın çocuklar çabuk.
Gerisi kışı.
Tamam Defne Zeynep hadi saklanın, sakın çıkmayın. Çocuklar çok yakından sesler geliyor. Ne yapacağız acaba? Ne Şeref?
Işık dikkatini çeker mi?
Onun mu? Ay korkar mı acaba bilmiyorum. Bir dakika bekleyin, ben bakıp geleceğim, bir planım var benim, tamam mı çocuklar? Defne Zeynep.
Patlatalım.
Balon yok şu anda. Bekleyin çocuklar. Burada durun, saklanın, sakın çıkmayın, tamam mı? Ben bir gidip bakacağım nerede diye. Şeref, Defne çıkmış salondan bu. Acaba bizi mi arıyor, ne yapıyor? Şeref, Defne sakın olduğunuz yerden çıkmayın, bir planım var benim. Çocuklar sakın çıkmayın, benim bir planım var. Ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Şimdi ben oradaki lambayı kapatacağım, tamam mı? Bütün ışıkları. Ondan sonra Defne Zeynep sen de ışığını açacaksın, yerden öyle yuvarlayacaksın bunu, tamam mı anneciğim? O da belki korkar.
Kapatayım mı?
Kapat gel Şeref, bekliyorum seni. Koridorunkini de kapat gizlice. Nereden git, tamam mı? Görmesin seni, mutfağa gitti o. Kenardan git anneciğim, hızlı git. Hızlı git gel Şeref. Kapat gel, kapat gel. Aferin sana. Kapat orayı da. Mutfakta Şeref hadi gelecek. Şeref hadi. Defne Zeynep aç ışığı anneciğim. Aç onun ışığını, kapama Şeref kapıyı, dur. Defne Zeynep şimdi onu dışarıya atacak. Aç anneciğim ışığı, bekle. Aç ışığı, aç. Attın mı? Bakayım nasıl? Defne biraz daha ileriye at. Aferin. Aferin sana Defne Zeynep. Kaç kaç. Kapat Şeref kapıyı şimdi. Ay çocuklar sakın çıkmayın buradan. Bekleyin, tamam mı? Aferin sana Defne Zeynep. Çok güzel bir yere attın.
Beni topu
Aferin sana. Şimdi bakalım gidecek mi? Bekleyelim. Korkacak mı acaba? Dikkatini çekecek mi? Işıklı ya şimdi. Belki korkup kaçar Defne Zeynep.
O benim kardan adamım.
Evet senin kardan adamın belki işe yarar Defne Zeynep ya. İnşallah kardan adamını alıp götürmez. Ya götürse Defne Zeynep oyuncağını? Şimdi bekleyelim bakalım.
Bu hala bir araba var.
Aa Şeref hiç aklıma gelmedi. Ne oldu arabana?
Araba.
Şarjın mı bitti?
Hayır bozuldu.
Bozuldu mu? Bozulmamış bak. Şarjı bitmiş onun. Çocuklar şimdi bu tarafa gelin, kapıyı açacağım. Saklanın yerinize, geri saklanın. Şeref Defne yerine geri saklan. Ne anneciğim orada? Tamam takarız birazdan. Saklan Şeref yerine.
Şuraya koyayım.
Tamam. Ama çocuklar prizle oynamaz. Anneleri varken eller sadece. Onu da anneleri takar, tamam mı? Sakın prizle oynamak yok.
Tamam.
O saklanın oraya. Beni bekleyin şimdi, tamam, bakıp geleceğim. Acaba gitti mi çocuklar ya? Bakalım bakalım. Şeref sadece ışıldak var orada. Gece lambası duruyor.
Gitti.
Gel bakalım nerede? Gitti mi Defne Zeynep? Al bakalım ışığını. Görünmüyor etrafta Şeref. Neden geldi ki acaba? Sen oyuncağını mı alacaktı yoksa duruyor mu dartın? Aa dartın duruyor Şeref. Nerede acaba? Gelin soluna bakalım.
Baksana.
Aa okun yok Şeref.
Üç tane okun vardı senin, bir tanesini aldı mı? Gelin salona bakalım gitmiş mi? Defne Zeynep yürü bakalım. Hadi gel bakalım. Gitti mi acaba çocuklar ya? Nerede bu? Gitmiş mi?
Senin kartını almış abimin.
Kartını mı almış? Çocuklar gitmiş, yok görünmüyor buralarda. Ben bir dakika bakıp geleceğim, tamam mı? Bekleyin beni çocuklar. Acaba nereye gitti? Şimdi bakacağım. Bakalım nerede? Ay çok korkuyorum ya. Geri gelir mi acaba? Çocuklar geri çıkmış gidiyor ya. Aa, bu neden geldi? Defne Zeynep abinin okunu aldı, gördün mü? Dartını almış. Dartının okunu almış hatta. Gel gel.
Ama 3 tane kaldı.
Evet, hayır iki tane kalmış işte Defne, üç tane vardı. Şeref, Şeref üzülme anneciğim, tamam mı? Bir tanesini almış, yapacak bir şey yok ya.
Nasıl 2 tane kalmış?
İki tane kalmış. Şimdi oyun oynayabilirsiniz rahat rahat. Gitmiş artık, tamam mı çocuklar? Hadi oyununuzu oynayın şimdi.